Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlarım, Allah'ın ismiyle başladık. yirmi dördüncü dersimizde sizlerle beraberiz. Devam ediyoruz. İla, ila, ala, ala, bela, bela, hüda, hüda, isteva, isteva, sevva, sevva, eba, eba, hatta, hatta, teala, teala, evla, evla, edra, edra, İsa, İsa, Musa, Musa, takve, takve, salla, salla, feheda, feheda, telekka, telekka, uhra, uhra, yusra, yusra, yağşâhe, yağşâhe, salatün, salatün. Bakın sonda görüyorsunuz T harfini. Evet. Zekatün, zekatün, hayatün, hayatün, gadatün, gadatün, husna, husna, neccana, neccana, menatün, menatün, necati, necati. Kıymetli dostlar, bu dersimiz de burada bitti. Şunu özellikle ifade edeyim ki bu dersleri mutlaka tekrar edelim, paylaşalım, yorum yapalım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri Yüce Allah'a emanet ediyorum. Rabbim en güzel şekilde Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyan, anlayan ve gereği gibi yaşayanlardan eylesin.